Hayırlı olsun. Kurban oluyor. Oo çok güzel. Dişi mi dana? Abi 200 lira tamam ce. Hayırlı olsun. 5-6'ya veredik. Vatandaş da etini yedi. Teşek pazarlığı var. Pazarlık var. Ben bir dilim atmamalı zamanacağım. Allah razı hem geçişim. Hayırlı olsun. Güzel danalar almışsın abi. Pazarlık bitti. Selamünaleyküm arkadaşlar. Çoban Çayı kanalına hoş geldiniz. Ben Recep Kılıç. Merzifon Hayvan Pazarındayız. Arkadaşlar birinci bölümümüzü bitirdik. Şu anda ikinci bölümü izlemektesiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerinizi yazmayı, Videolarımızı sevdiklerinizle paylaşmayı unutmazsanız seviniriz. Kanalımızın büyümesi, daha çok kişiye ulaşması için bunların yapılması gerekiyor biliyorsunuz. Biz emek vereceğiz. Sizler de bizi destekleyeceksiniz inşallah. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Üstad merhabalar. Pazar olsun. İnekler kısır mı? Şöyle bakalım. Kısır inek arkadaşlar. Ne istiyorsun ineklere? 28 İkisine 28 istiyorsun Pazarlık var Yok pazarlık yok Pazarlıksız son yani, Ya illaki olur bir şeyler Anladım Tamam hayırlı pazarlar, hayırlı satışlar Ecem geliyorum Geliyorum almış Abi ne diyorsun? Bunlara ne diyorsun? Gelişebilirler 27 şer lira. Hayırlı olsun şimdi. Erkek kanımız satıldı. Hayırlı olsun. C cinsiyetini dişi demiştir ama erkek mi çıktı? Erkekmiş, erkekmiş. Dişi arada öyle bir hata yapıyor. Ee, <laughs> kaça kaç aldınız? 3 400. 400'e danayı aldınız sadece. Şöyle bir bakalım. Hayırlı olsun. Arkadaşım hayırlı Hayırlı İnek sana kaldı. İnek de kaldı. Hadi bakalım hayırlısı. Arkadaşlar pazar olsun. Nasılsınız? Siz nasılsınız? Şükürler olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Pazarlık mı var? Muhabbet mi diyorsunuz? Ne diyorsun? 12 lira. Kişi diyor. arkadaşlar. Abim pazar olsun. Hoş Hoş bulduk. Güzel danalar getirmişsin. Düve değil mi bunlar? Kurban oluyor. Oo çok güzel. Maşallah. Ne biliyor? Evinden mi Abi ne istiyorsun düvelere? 3'üne 30 lira diyor 30 diyorsun. Bunlar kaçar kilo gelir aşağı yukarı? Bunlar aşağı. 50 30 arası Anladım. Tabii. Var mı fiyat? Fiyat veren var mı? Aa, yeni, geldin. yeni geldin. Pazarlıkta zaten pazar yeni kuruldu. Evet. Hayırlı satışlar o zaman. Abi pazar olsun. Küçük danayı getirmişsin annesiyle birlikte. Dişi mi dana? Dişi değil mi? Anne kaç yaşında? Anne ikinci doğurdu, Üç yaşında. 2 ikinci doğumda, 3 yaşında. Ne diyorsun fiyat olarak? 15 lira diyeyim. 15 lira. Fiyat veren var mı? Veriyorlar Ne veriyorlar? <laughs> Anladım. Şöyle bakalım, görsün arkadaşlar da. <laughs> Alıyorum diyor. O ne zaman beraber? Ya böyle tutulamaz. Ben de satacağım. Kurban olsun. Ben çorba götürüyorum. Sen ne dedin? Bir şeyler götürüyorum. Sen bir şeyler götürüyorsun. Sen bir bunlara bir gir bir kolu para olur diye mi yok? De bakayım? Para olur diye. Ya kardeşim.

Yirmi zaman falorda. Ne işe Az bir dakika. Ya onarma işi var. Kurban. Allah Allah kurban. Al, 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 al. Allah Allah. Ne falan? Bazarla biliyorum. Yirmi Yirmi Üçlü bir alacık. Bırakma şaka. Açık olacak. Açık Yirmi birer yada. Mustafa sen yirmi birer al yirmi. Yirmi Yirmi birer al yirmi de yap. Ben de seni sordum. Çok para

Alıyorum. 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 Ben Alıyorum. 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 Alıyorum.

Tavuk üçü eve. Kim aldı onu? Herkes aldı onu. Evet, süreyi görüyor musunuz arkadaşlar? Gayet güzel. Bırak, bırak yaptık hayır. Başkasını olsa vallahi yapıyamışsın. İçeri girip <laughs> de yanılır. Yüklenemiyorum <laughs> sahili oldum. Muammer ağzı yapıyamışsın bir dakikada. <laughs> ya buna bir para da verildi projeler.

<laughs> Üstad sen kaç istiyorsun son? Ben 9 abi. 9. Abilerim kaç veriyor? Abi de 87 veriyor. 87 e bir şey de kalmamış ya. Neyse. Hayırlı satışlar. lan? <laughs> O Allah. Ben. Ne olsa ben e abi, abi. Ben. Pazarlık bunlara mı abi? abi. Hangisini? Pazarlık. Pazarlık. Emre bak gidiyorum abi ben abi. bak. Onlar da Sen sen Ben 200 lira yol parası verdim abi. Ne ne yapıyoruz? Yemek

Yüz Yüz hayırlı olsun, olsun. Tamam. satış ya gerçekleşti arkadaşlar ya. maşallah abi kaça sattın <laughs> 13 bin 100 bin 100 lira ama unuttu <laughs> abi <laughs> var İnşallah olacak inşallah inşallah abi de hayırlı de olsun hayırlı olsun sen ne istiyorsun abi 15 ikisine. Şöyle çekelim arkadaşlar. Erkek. Erkekten alar. Fiyat veren var mı? Yaklaşmıyorlar değil mi? Hayırlı satışlar. Ya, 5 5 ya, ya. Ya. ya Doğru, doğru, öyle de dedi. De. E, de. e, biliyor de. musun diye. Tamam, bir, bir, bir var. Var. olsun. olsun. Bakacağım. Abi, Sen. Danaya ne istiyorsun? Pazarlık var. Sekiz buçuk. 8 buçuk. Abilerim ne diyor? <gülüyor> 7200. olmaz <laughs> Olmaz diyorsun değil mi? Evet. Yem pahalı diyorsun, saman pahalı de. diyorsun. <laughs> evet, evet. evet. Mersin pazarının her tarafında dört bir yanında pazarlık var arkadaşlar. Yetişemiyorum yani. O derece. Evet arkadaşlar burada bir de eşek pazarlığı var. Abim pazar olsun. Sağ olun, hoş ne istiyorsun ya? eşe? Hoş bulduk. 1 lira. Bilir, abim ne diyor? liraya düştü daha 400 liraya alalım dedik. 400 liraya. Koyun işi falan mı? Çekim yapıyor <laughs> deyince 1 liraya düştü. Hadi hayırlısı olsun bakalım.

Helalinden kaldı ben oğlum. Ben bir çıkmıyor. dilim ekmek alırsam alacağım alamazsam geleceğim. bir kuruş Bırak oradan iki yüz elli bırak adama bırak. Alırsan, bırak adama. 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 Bırak Sen Bırak adama şeyde abi, şeyde, e, şeyde yaptığın şeyde, hareketleri yapma. Şeyde, şeyde, yapma. Şeyde, de, oğlum oğlun yaptı bana şeyde, hep he, iyi. gün göndermedi yı beni yı mesela. Allah Allah bir, bir, bir de, tane vereyim. Haydar abi dur lira Haydar. Sen bölün. Bu barışı yapma bu malı ben alırım. Kaça lazım? Bak, 700 lira alayım. Sen 100. Tamam. Ya 100 lira'a mal bana alınmaz. Hadi böyle alayım. Sen 100 lira ya. Demez 8'den 200 lira bırakıyorum. Arkadaşlar, bu pazarlık bitmiyor. Yanında 3-4 tane Evet arkadaşlar. Bu et kanallara da pazarlık var şu anda. Yonca zarayet Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı Ne Hayırlı olsun. Evde mal var işte. Bunlara karşı Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Abi diyemiyorum. 11 deme Abi ben diyemiyorum. De. Abi, de. abi, de. abi, abi diyemiyorum. Dediğim zaman vermem lazım. Veremiyorum. Veliyorum, veriyorum, veriyorum. Veremiyorum. Da bana ver. He? Bana vermem. Ulan ben sana 11. vermediğim malı kimseye vermem. 11 kayma yapmıyor ki Mehmet. Abi yapıyor. Valla yapıyor. Yapıyor ya. Yapmıyor. Abi. Yapmıyor ya. Abi, abi. Abim abi. pazar olsun. Hangisine pazarlık? Sarıdanı ya. Sarıdanı ya. Baştaki ne? Abim kaç diyor, sen kaç diyorsun? Abim 11 de diyor. Biz de öyle diyemiyoruz. Sen Hı. ne diyorsun abi peki? Bir fiyat verdin mi? 10 liraya alacağım ama ya. Yani. 10 liraya mı alacaksın? He. Hadi. Tut tut hayırlı olsun dedim. Olmaz. Hayırlı olsun dedim. 10 buçuk, 10 buçuk. He? 10 buçuk. Evet, 10 Abi 10 buçuk, 10 buçuk. 10 buçuk, 10 buçuk. hadi. Sen mi söylüyorsun? 10 buçuk yapıyor. niye öyle diyorsun abi? Ben sen bana gelin diyor Abi bak, beni bir dinlesene. Habib abi, Habib abi. Benim özümde içimde yalan Yok işte daha Nereye Mal verdik. Şimdi şey yapma. Ya. Yap. İşte yap. Arası bunu da belli değil yani. Yapsana Murat. Bu yan Ha Murat koyun oburça oburça, oburça. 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 abi gelin koyuyorlar? Ayağım bak. bir de Abi abi. bak, abi. Abi abi. Abi abi. Abi abi. Abi bak, Abi abi. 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 abi. Pazarlığın olduğu dana bu tekrar gösterelim. Pazarlık biraz uzadı. Bu işin geleceği. Bırak yani sen dur ya. Evet abi dur. Vallahi zarar yok. 300 lira atacağım abi. Habib abi. Habib abi. Evet. Şöyle gösterelim. Çekeyim abi. O bunun. Abim pazar olsun. Sağ ol abim Allah razı olsun. Günaydın abi. Hayırlı Ramazanlar. Her zamanki aynı yerimizde izliyorsun. Aynı Ne diyorsun bu ne? Abi buna 22 milyar diyoruz. 22. Yaz. erkek. Danası da var burada evet arkadaşlar abi. şöyle Tabii erkek. Hadi. Bu inek aşağı yukarı kaç litre süt verir abi? Vallahi abi süt yani ölçmedik şimdi yalan söylemeyeyim bu ara Ben alım satımcıyım diyorsun. Aynen öyle. Mehmet sağlam. Kaç yaşında? Yaşını da bilmiyorum. abi. da ne istiyorsun? Diğeri ne de 19 diyoruz abi. Erkek dişi? Dişi abi. Dişi de alalım. Sattın mı abi bugün hiç alışveriş yaptın mı bugün? Yok sattım. Abi tekrardan pazar olsun. Sağ ol abi, kolay gelsin. Sağ olun. <laughs> abim pazar olsun. Ol, ne istiyorsun bunlara? Bunlara 27 diyor. 4'üne 27. <laughs> Arkadaşlar dişi düveler. Şöyle göstereyim 4'üne 27 lira istiyor abim. Arkadaşlar bu 3 erkek danaya abim 10 bin lira diyor. Şöyle gösterelim. Abi pazar olsun. Onu bırak onu bırak onu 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 Oğur, bırak <laughs> <laughs> seni <laughs> sen sen adam, sen iyi adam. Sen de <laughs> tamam, Bana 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 Et çekişiyorlar. <laughs> ne, ne, ne yapacağım acaba? Şey Ama ne diyecekler? <laughs> Abi bu inekle dana mı satıldı 12'ye? Şöyle gösterelim arkadaşlar. 12 liraya satıldı. Abi danası nedir? Erkek dişi? Erkek. Şöyle gösterelim. Erkek diyor abilerim. Yok bir <laughs> şey demeyin bu adam yerdi biz ağzı açmadık. Ben, çalışır, yok, çalışır, yok. Benim ihtiyacım var. 48 abi. <gülüyor> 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 şey da, Abim, <laughs> hayırlı olsun. Sağ ol teşekkürler. olsun <laughs> <laughs> Emin. Vallahi başkasından alınmaz. Tamam. E, oldu pazarlık. Olmuş. Maşallah. tez bitti. Tez bitti, çabuk. <laughs> biz daha abi kaça abi, bitti? Öğrenemedik. 16250. 16, 16250. E, dana dişi erkek? Erkek, erkek? erkek, erkek. Hayırlı uğurlu olsun. Orlu, Ümit yakışıklı çıkıyor. İnek maalik. sütlü, sütlü bir inek maşallah. Allah'a da kurban. Arkadaşlar bu ine, erkek tane ine, pazarlık yapıyorlar abilerim. Yok, ya tamam pazarlık Böyle gitti. göstereyim Bir dakika. O dokuz buçuk lira. O dişi düve. tamam biliyorum. Değilen mi? Heh. Yemem ben bile. niye öyle <istediği>? ya? <laughs> Abi. Ya, şöyle, şöyle, ne isteyeyim olayım. abi? Allah'a vaktini abi. Çok veriyorum abi, ya? 12 yaş. Azar dayı. Alayım şöyle ben alacağım ya. Özür dilerim. Ne isteyeceğim? daha isterse vereyim. La ben satayım bozuk yiyeyim. Hayır bir 12 kayma yiyeyim. Rahat satayım. Yorulmayın ya. Nerede bu Latif'i ya? Abim kaç istiyor? Abi 13'e götür diyor ya. 13'e götür, diyor. onu altı bize şey zarar ettir o Lan Yatın zarar mı? etmez. Vallahi zarar ediyor diyorum sana ya. Bilmiyorum ben de sen bana bir kere inanmıyor musun? Ben inanıyım, mi inanmıyor? Ben on iki buçuk lira ödemesin de ya. Çık çıkabiliyorsan iki tarafa. var. Kaç var? İki buçuk. Ne veriyorsun Birbirimize yanılak lan. Birbirimize yanılak lan. Alacağın nokta

Hayır. Para gelip geçer. Hayırlı olsun. Aynen böyle 12250. 250 daha. 12.5. Evet, ne veriyorsunuz? Abi, abi? veririm. Allah, Allah abi. Ne olacak la 250 bende para. Batacı yok kardeş, batacı yok. Pazar bitti. Canlı yayında yayınlasın. Batacı. Kaça bitti abi? 12.5. 12.5'a bitti. Hayırlı olsun. Belki ahırda satar. Bir Abilerim pazar olsun. Pazarlık bitmiş. Pazarlık bitti. Bu danası dişi erkek? Erkek. Erkek danalı. Şöyle. Kaça bitti abi? 15.750. 15.750. İnek kaç yaşında? 5 yaşında. 5 yaşında inek. Hayırlı uğurlu olsun iki tarafa da. Evet arkadaşlar. Dişi de var, erkek de var herhalde abi. Ne istiyorsun bu danalara? Beşer lira diyoruz abi. Er lira. Şöyle göstereyim. Fiyat var mı hiç? Bu, bunlar kaç aylık abi? Bunlar kaç aylık? Beşer aylık, 6'er aylık. Analar, danay, madana, çok Analarından ayrılmaz. Analarından ayrılmaz. Anaları kurbanlığa kalan da analar. Öyle mi? Siz üretici misiniz? Alım satımcı mısınız? Üretici alım satımcı. Nereden? Havza. Havzadan geliyorsunuz. Havza. Maşallah. Hayırlı satışlar şimdi. Sağ olun. Allah razı olsun. Hazır olsun. Sağ ol, Sağ ol. Dana dişi erkek. Dişi. Dişi dana. yine de şöyle gösterelim arkadaşlar. İnek kaç yaşında abi? 8 yaşında. Fiyat ne diyorsun? 23. 23. Fiyat veren var mı? 20 de diyor. 20 de diyorlar. Hayırlı pazarlar şimdi. Maşallah. Güzel danalar almışsın abi düve. Bunlar dişi değil mi öndekiler? Onlar dişi, onlar erkek. Şunlar da erkek. Şöyle göstereyim. Kaç aldın bu düveleri, danaları? Bunları 53 şey aldım. Dördünü. Dördünü 53 liraya evet. aldım. Bir kişiden mi aldın? Onlar 30'a geliyor, bunlar 23'e geliyor. Şu düveleri 23'e getirdim Evet. Onlar için aldım. Evet. Bunlar Çorum Pazarına çıkacak o zaman. Tabii. Şorum pazarına çıkaracağız. Abim zaten seni tanıyorlar kanaldan. Evet. Şorum'da evet. olduğunu biliyorlar. Düveler maşallah var ama. Çok güzel. Evet. Çok güzeldir. Kaç yaşındadır abi bu düveler? Düveler yaşında yoklar. Birer yaş var yok yani. Öyle evet, mi? Evet. O çok da. iyi gelişmiş. Öyle, yani. Bunlar 8 ayda kullanılmaktadır. Çok güzel ya. Evet orijinal. Düveleri satacak olsan kaça satarsın? Ya 25 istedim 23 verdiler de. Hmm. 24'ten aşağıda vermeyi düşünmüyorum yani. Bu danaları kaçta satarsın? Danalar 31, 32 etmesi lazım. Öyle mi? Evet. Bana 30'a kalıyor zaten. Onlar da. Evet. 31 e lira. Zaten 500 lira masraf oluyor hayvan. Doğru, doğru. Evet, masraf çok. Doğru. doğru, maalesef. Masraf. Haftaya kadar bana mal başı 500 e lira masraf Maalesef. Evet. Abi demek istediğim bir şey var mı kanala? Kanala diyeceğiz şey. Hayvan fiyatları yüksek. Evet Herkes görüyor, biz bedava alıyoruz Herkes görüyor Görüyoruz Evet do yani. Doğru diyorsun Pazarlar var Sağolun Abi hayırlı <laughs> pazarlar Çok teşekkür ederim Sağ olun. Hayırlı olsun Teşekkür, teşekkür ederim 1 <laughs> saat sürdü pazarlığımız Arkadaşlarımla beraber 14-15 saat pazarlık bitti 1 saat sürdü maşallah 1 <laughs> <Bir> saat sürdü İki tane de yaşa Bunların Bunların Asıl toprağı şey Doğu Anadolu bölgesi Öyle mi? He, oranın soğuğunu yemiş, iklimini yemiş. Sen nerelisin Kaşka, abi? Başka yok. Ben de Karslıyım da. Biz burada doğduk, büyüdük artık. Ama olduk. Öyle mi? Maşallah. He. Bunlar e, var, Bunların abi. yaşı ne? Bunların yaşı belli değil kardeşim. Bunların <laughs> yaşı kapak şey, mı var mı? Hani hesabımıza göre yani bunlar <laughs> 13 ay 13 aylık oluyor bunlar. Anladım. Yani vatandaşın dediğine göre 17-18 diyorlar ya. Yani <laughs> yok. 13 ay 13 ay yapar. <laughs> eee bunlar üç buçuk liraydı. Üç buçuk liraydı. Bundan dört ay önce üç buçuk ardı. üçer liraydı. Evet. Şu anda yedi şerim üzerinde. Evet. Ha yem 300 lira. Ha biz de bunları üçer alaydır. Vatandaşa bunları götürüp de 5 altıya satardık ya. Beş altıya vereydik. Vatandaş da etini yerdi. Evet. Vatandaş rahat alırdı. Evet. Ama ki 300 yüz liraya yem edireceğiz. Evet. Yediriyor alacağız. Abi, vereceğiz. Evet. Bu sana yapayım lan. Evet. Doğru e, diyorsun. Abi, doğru yapayım. diyorsun. Yazık. Halimiz çok kötü. İşler açısından bir halimiz var. Evet. Çok vahim bir halimiz var arkadaş. Maalesef. Yani, bunu var herkes duysun. Bu yemin pahalılığında saman 1600 lira oldu. Bu sayede 1200 liraydı. Şu vaziyet bu işte. Evet. Kazanacağız işte. Bundan para kazanacağız. Nasıl kazanacağız bilmiyorum. kurbancıya ne isteyeceğiz buna? Biz de şaşırdık yani. Evet, kurbana tahminin ne olur abi fiyatlar? Tahminim kurbana canlı kilo bas kilo olarak 50 e lira diyorlar. 50 lira canlı. E lira. lira olur diyorlar rahat olur diyorlar. et 84-85 lira. Düştü. 80, Karkas. Lira da, 88'den 85'e düştü. Devlet açıkladı. 2,5 milyar para veriyor devlet. Evet. Devlet bağı, e, şeyini şeyinde kestireceksin. E, 72-73'e kestireceksin. Sana 2,5 lira veriyor. Satan 85'e 86'ya kestiriyor. Evet doğru diyorsun. Yani, şu anda kestiriliyor zaten. He kesiyor. Mezbada şu an kestiriyor. Ama temizlik safada. Evet. Yani hayvanı hiçbir tarafına bırakmıyorlar. Evet. Abim Hayırlı satışlar. Teşekkür ederim. aldın. Hayırlı olsun. Yani gerçekten bizi duyan arkadaşlar, bizi izleyen arkadaşlara söylüyorum. İşimiz çok zor. Allah yardım etsin. Amin. Allah yardımcımız olsun. Amin. Cümlemiz. Amin. Allah Öyle <laughs> <laughs> abi Hayır adam ya. Adam burada heyecan var heyecan. E düştük diyor. Onun altına da olmaz diyor. Abilerim de 61 veriyor bu erkek kusunlara. Yok yok ben de bunu kadını kaçırır ya. Kadını kaçırır. Ben sana dostum at düşürür. iki liraya alın mı? Ekiz bırak mı? Bıraktın mı? Hadi iki ağzından alın etti bak. Yok abi. adam yemin ediyor daha Ticaret olmaz olmaz. Olur olur.

омалыв ушу жердеаа даня атпл Vallahi Allah'ım al. al, al. al, al. al, al. al, almalar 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 almalar

Evet arkadaşlar Satıldı 5 <laughs> tane erkek dana 62'ye bitti Şuraya bir otur ama Sen gel Mesfun hayvan pazarı çekimlerimizin 2. bölümünü de bitirmiş bulunmaktayız. Kanalımıza abone olduğunuz, videolarımızı beğendiğiniz, videolarımızı ayrıca sevdiklerinizle sosyal medyada paylaştığınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.